Merhabalar. İmaj Medya Magazin ve Bir Baksana TV'nin stüdyolarındayız. Çok değerli konuğum, çok değerli kardeşimiz güçlü kalemiyle, güçlü yüreğiyle bizimle birlikte ve kendisini tanıyacağız inşallah. Birbirinden konulu, birbirinden değerli kaleminden çıkan sözcükler ve kitaplarıyla birlikte hem kitaplarını tanıyacağız hem de yazar kardeşimizi tanıyacağız. 7 kitabı var.
Kitap yazdım.
Kitabının ayrı ayrı farkındalıkları var. Konuları farklı, içerikleri farklı.
Evet.
Biz öncelikle seni tanıyalım. Ondan sonra da kitaplarımızı tanıyalım.
Ben Erzurumluyum öncelikle. Dadaş kızıyım. Liseden beri şiire merak salmıştım. Mehmet Emin Alper diye bir hocamız vardı. Kendisine şiirlerimi götürdüğü zaman kendileri çok beğendiler. Ve dediler ki sen bunun üzerine çalış ve sana 2 tane kitap vereceğim. Bunları da kendine yoldaş edin dediler. Biri Erdem Beyazıt'ın şiir kitabıydı. Diğeri de Küçük Prens. İkisini de böyle bir şekle heyecanla okudum. Ama Erdem Beyazıt'ı farklı bir şekilde okudum. Çünkü hayatımda ilk kez bir şairle karşılaştım.
Karşılaştım.
Ondan evvel şairler hakkında çok da bilgim yoktu. Mehmet Hocam sağ olsun her götürdüğümde beğeniyle okudular. Bir gün bir kompozisyon dersinde hikaye yazmamızı istediler. Ben de Gül ve Anne üzerine bir hikaye yazdım. Bir tane de Fatma diye bir arkadaşımız vardı, Şenkayalı. Onun da abisi şehit olmuştu. O da abisi, evet, Allah rahmet eylesin.
Bu arada rahmetli analım değil mi yani? Evet, şehitlerimize.
Onun hikayesini beğenmişti. Benimkini birinci, onunkini de ikinci kabul etmişti. Önce benimkini okutturdu. Arkadaşlar falan beğendiler. Sonra onunkini okutturdu. Tabii onda da hüzünlendiler.
Evet.
Yıllar geçti. Onun üzerine hikaye yazmaya da başladım.
Derken üniversite yıllarında habire yazıyorum, bir şeyler çiziyorum. Ama kimi beğeniyor okuyunca, kimi beğenmiyor.
Evet.
Bir tane de Erzurum'da şair bir abi vardı. Rahmetli olmuş sanırım. Bulamadım. Kendileri nerede? Belki de yaşıyordur da. Ama Erzurum'da daha da göremedim. O da kendi çabasıyla kitap falan yazmaya çalışırdı, şiir.
Evet.
Benim yazdığım şiirleri götürürdüm. Hocam hiç güzel olmamış. Neden? Aruz değil. Çünkü divan edebiyatına alıştıkları için oradan bir şeyler bekliyor.
Evet.
Biz de Nazım düz yazı halinde nesir halinde yazanlardanız.
Evet. Düz yazı. Evet.
Nazım Hikmet gibi yazmaya çalışanlardanız.
Nazım.
Tabii olamayız da, o da ayrı bir mesele. Çünkü bir Nazım demek bir ayrı bir kalem demek, tek bir kalem demek.
Büyük. Tabii Nazım Hikmet.
Herkesin kalemi ayrı. Hepsinin kalemini birleştirseniz bir kişinin kalemi etmez. Herkesin özel bir kalemi vardır. Bizimki de inşallah kendi çapında bir kalem olmaya çalıştı, uğraştı diyelim. İşte o zamanlar daha çok emek vermeye çalıştım, daha çok yazmaya çalıştım. Derken bu sırada arkadaşlardan biri dedi ki, sen yazıyorsun ama çok fazla şair okumuyorsun. Çok şair okursan nimetin artar.
Evet.
Bu sofra nimet sofrasıdır. Herkesten bir adap öğrenirsin şiir adında. Dolayısıyla daha iyi yazarsın dediler. Derken ben okumaya başladım. Nazım Hikmet, Şükrü Erbaş, Haydar Ergülen derken bir sürü bayan ya da erkek şair. Firuzat'tan tutun İran edebiyatından işte Pablo Neruda'ya kadar okumaya çalıştım.
Evet.
Bir sürü yabancı okuduğum şair vardır. Fakat yaptığım bir hata var. Ama o da hata sayılır mı bilmiyorum ama her yazdığım, güzel olduğunu düşündüğüm kitapları biriktirdim. Kütüphaneye verdim. Atatürk Üniversitesi Kütüphanesi'ne. Ben bir şairlik yolunda bir mücadele verdim. Belki benim gibi mücadele verenler olur. Gider oradan o kitapları alır okurlar. O şairler de o şekilde abat olurlar. Kitapları da bilinir. O şair olmak isteyenlerin de kitapları benimkinden daha iyi olur hayaliyle hep oraya bırakmak zorunda kaldım.
Düşüncesiyle tabii.
Daha sonraki zamanlarda yurtlarda çalışıyorum ben. Erzurum Kız Yurdu'nda çalışıyordum önce. Sonradan Yakutiye Kız Yurdu'na verdiler. Orada öğrenciler Beni biraz gaza getirdiler. Hocam yazıyorsun, şiirlerin çok güzel ama ne olur bunları bir basalım.
Evet.
İyi peki dedim. Nasıl olacak dedim. Hocam işte araştırırız sağdan soldan bir şeyler olur. Yani bir basacak kitap yayın evi bulunur.
Bulur.
Peki dedim, tamam dedim. İşte Kecan Lalesi adlı kitabı yazdım. Nasip oldu.
Ve ödüllü bir kitap değil mi bu?
Evet, evet. Bu Kültür Art Times gazetesinin bir ödül gecesinde Altın Kalem Ödülü verildi. Ve öğrencilerimin sayesinde cesaretlenerek yazdığım bir kitaptı. Öncesinden de yazmıştım ama son günlerde de üzerine biriktirerek hızlı hızlı yazarak olsun bu kitapta bir çıksın bakalım, bakalım nasıl olacak dedim. Allah güzel sonuçlar verdi. Hep ismini merak ettiler.
Altın Kalem ödülüne layık görüldü değil mi bu kitabı?
Evet, evet.
Evet.
İsmini çok merak ettiler. Neden Kecan Lalesi?
Bu kitapta mozaik oluşturulmuş. Bu kitapta Altın Kalem ödülünü kazandıran maneviyat, işte manevi esaretlik ve aşk üzerine birçok içeriği hayatımızın içinde olan yaşamı konu alan birçok şiiriniz var. O şiirlerinizden de bu tabii ki güçlü bir kalemsiniz. O kalemin ama nereden size feyz ettiğini, nereden aktığını bize nasıl ifade edersiniz, nasıl anlatırsınız?
Kecan Lalesi ağlayan gelindir. Dolayısıyla Mevlana'nın Şemsi de gibidir.
Evet.
Meryem'in bir bakıma oğludur, İsa'sı gibidir. Dolayısıyla çok sevdim ben Kecan Lalesi'ni. Ters laledir. Bu Erzurum'da Karayazı'da yetişen bir bitkidir. Ama tabii Şırnak'ta, Hakkari'de de yetişir. Sarı, kırmızı, siyah ve yeşil tonlarından oluşan güzel bir çiçektir.
Evet.
Dolayısıyla belki de diyorum o lalenin, hani Allah simgesinin güzelliğinden dolayı da belki bu kitaba o ödül layık görüldü diye düşünürüm.
Layık görüldü.
Daha sonrasında Mono'yu yazdım.
Şimdi Zübeyde Yalçınkaya'yı tanıdık.
Evet.
Zübeyde Yalçınkaya'nın kalemini de, kitaplarını da, o yüreğinden çıkan, o kaleminden dökülen sözcükleri de iyi kötü tanıdık. Ama Zübeyde Yalçınkaya Bundan sonraki hayatında neler düşünüyor? Var mı öyle aklında kalmış, yapamadığın, yapmak istediğin veya yazmak istediğin herhangi bir çalışma, herhangi bir projen var mı?
Var. Öncelikle birkaç tane projem var. Bunlardan birincisi Taceddin Şimşek diye Atatürk Üniversitesi'nde bir hocamız var. Edebiyat Türkçe alanında ilgili olan bir hocamız. Kendisi benim çocuk tiyatrosu yazmam konusunda cesaretlendirdi. Ona da söz verdim. Bu konuda bir çalışma yapacağım dedim. Bir de Nihat Bey var. Çocuk tiyatrosu oynuyor.
Evet.
Kendileri de rica ettiler, çocuk tiyatrosu alanında bir şeyler yapabilir misiniz? Bu alanda boşluklar çok fazla diye. Çocuklarla ilgili de şiirlerim var kitaplarımda. Az da olsa çocuklara da yer vermeye çalıştım. Dolayısıyla aslında çocuk daha da geniş. Çünkü o çocuk küçük ama büyüdüğünde insanın asıl şeklini o çocukluktan itibaren üst üste inşa ediyoruz, koyuyoruz.
Aslında.
Dolayısıyla çocuklar önemli olduğu için onlar için bir çocuk tiyatrosu düşünüyorum yazmayı.
Tabii.
İkinci olarak da tasavvuf alanında birazcık bir şeyler, şiir, hikaye, o tarz bir şeyler yazmak istiyorum.
Katmak istiyorsunuz.
Bakalım.
Biz diyoruz ki siz gerçekten kaleminizde ciddi hayatımıza ince ince nakış gibi dokunan sözcüklerin var ve bunların da ciddi bir kitlesi, okuyucuları muhakkak var. Bundan sonraki hayatınızda, bundan sonraki sanatla ilgili şiir olsun, işte makaleler olsun vesaire çalışmalarınızda çok güzel adımlar atıp örnek teşkil edeceğinize biz tabii ki buradan anlayabiliyoruz.
Evet.
Kitaplarımızdan da feyiz alabiliyoruz.
Doğru.
Son olarak bizlere Zübeyde Yalçınkaya ne söyleyecek?
Zübeyde Yalçınkaya son olarak belki hayatımın son zamanları, belki de ilkin başlangıcıdır. Onu da bilemeyeceğim. Çünkü her gün insana farklı şeyler getirir. Dolayısıyla Efendimiz'e artık biraz bir şeyler yazmam gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü birazcık da ümmet olma düşüncesi var. 52 tane şiir yazdım. Eğer yetişirse Kutlu Doğum Haftası'nda onun kendisine takdim etme babında kitabı çıkartacağım.
İnşallah.
Bakalım, nasip.
Biz seni başarılı görüyoruz ve sizin okuyucu kitleniz de sizi destekliyor. Biz buradan size başarı, başarı ama başarı diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sanat hayatınızda hep sanatla ilgili örnek bir sanat yolcusu, sanat emekçisi olmanızı temenni ediyoruz. Sizin gibi değerler, sizin gibi kalemler ülkemizde, ülkemizin sanatında örnek olduğunu düşünüyor ve örnek olacağınızı da temenni ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Zübeyde Yalçınkaya.
Ben teşekkür ederim.
Biz büyük keyifle kitaplarının tamamını okuduk, okuyacağız ve sizi takip etmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Gündüz abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbetti.
Harika, harika.
Çok güzel bir arkadaşlıktı.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir kardeşlikti.
Ya bu arada bunu da geçmek istiyorum kardeşim için. Bu yıl 2021 İmaj Magazin Sanat Ödülleri törenimizde 2 yıldır bizimle, 2 yıl değil mi?
Evet.
2 yıldır bizim organize etmiş olduğumuz, geleneksel hale getirmiş olduğumuz İmaj Magazin Sanat Ödülleri törenimizde bizimle eşlik ediyor ve inanın ödüle aslında daha fazlasını hak ettiklerini düşünüyorum.
Evet abi.
Biz mümkün olan ilgiyi sanatla alakalı duyarlılığından dolayı biz o ödülü vermek istiyoruz, verdik.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun yaşamın, kalemin, elin, parmakların tuttuğu süre içerisinde bizlere daha güzel, daha anlam dolu maneviyatıyla birlikte kitaplarını bekliyoruz diyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah abi. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, iyi ki bizimlesin. Evet, Zübeyde Yalçınkaya 7 tane kitabıyla ayrı ayrı içerikleri olan ve hayatımızın her alanından bir parça da olsa hayatımızda var olan sözcükleriyle birlikte idik ve bundan sonra da Zübeyde Yalçınkaya'yı takip etmeye devam edeceğiz.